Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır yayın dışı oynadığım oyunların videosunu atamıyordum YouTube'a. Genelde yayında oynadıklarımızı atıyoruz böyle 3-5 gündür. Çok fırsat bulamadım TR serverına girmeye. Bir Kindred deneyeceğim. Trinity build ile. Trinity Black Cleaver, işte Wit's End'li build'i var, onu deneyeceğim. Bakalım, umarım güzel bir oyun olur. Karşı tarafta neler var? Fena gözükmüyorlar. Bizim takım da okey gibi. Ashe Lulu bot lane. Kayn top. Bizimki birazcık daha garip olmuş açıkçası. Onların pickleri daha güçlü gözüküyor ama bakalım. Keyifli bir oyun olsun da. Karşımızda Ekko var First Strike'lı. Bu oyunu nerede oynamamız lazım şimdi onu düşünelim bir. Mid'de bir kill potansiyelimiz var Sylas'la. Ashe Lulu'yu acaba oynamasak mı? Size lobiyi gösteremedim arkadaşlar. Bizim Ashe de şeymiş, support main'miş. İstedi can şeyi support ama o da oynayamıyorum dedi. Ashe aldı. O yüzden böyle Kayn ve Sylas'ı öne geçirmeye çalışsak daha iyi olabilir. Şimdi bakalım şuradan bir başlayalım. Duruma göre değerlendirmesini yaparız. Ekko'yu şöyle bir marklayayım ben şimdiden. Kindred benim çok oynadığım bir karakter değil arkadaşlar. Bazen şu marklama olayını falan kaçırıyorum ben. Bu arada rakip Blue'ya da gitmek istiyorum açıkçası. Böyle bir cheese atalım arkadaşlar. Direkt Blue'suna uçayım buradan. Red başlamış galiba. Karşı bot lane yardım etti. Arkadaşlar umarım Vayne'e kill vermezler. Sona'ya verdiler. Ama diğeri de ölecek galiba. Bir ward'umu da atayım şuraya, ne olur ne olmaz. Çok iyi bir başlangıç olmadı bizim bot lane için. Bunu da alalım. Ekko'ya bir sürpriz olsun burası. Buradan bir top'a bakmak istiyorum ölmezse eğer. Öldü. Koşalım bakalım kesebiliyor muyuz? Flash'ı yokmuş Garen'in. Marklayabilsem güzel olurdu ama <clears throat> umarım kesebilirim. Çok yakında Ignite'ı duruyormuş adamın arkadaşlar. Bu arada Blue'mu fark etti galiba, aşağı yürüyor. Bizim Blue'yu alabilir. Benim için önemli değil Blue'yu alması bu arada. Blue'mu çalsın, hiç önemli değil. Sadece bot lane'im ölmesin, dikkat etsinler. Biraz sıkıntılı gibi çünkü. Şu şeye gideyim. Atıla gidelim. Sanırım Blue'dan haberi var çünkü. Kendi ormanına yürümedi. Garen'in Ignite'ı beni bir korkuttu ama az kalsın ölüyordum. Bir tane auto attack resetlemiş olabilir. Blue gidiyor. Önemli değil. Ölmesinler yeter. Oraya belki yürüyebilirim. Önce bir mid'e uğrayalım.
Hazır mısın sevgili?
Sylas pek tepki vermedi buraya. Çok güzel be. Eline sağlık Sylas. Hiç önemli değil. Öldü ama olsun. Benim buraya pushlamam lazım. Hızlı pushluyorum kanka. Olabildiğince hızlı pushlamaya çalışıyorum. Demem yok çok. Ama olsun. Okey. Şimdi bir base'imizi atalım arkadaşlar. Bir tane yükümüzü de aldık. Okey bence. Lulu kill almış. Ya bot lane'den benim beklentim sadece intlememeleri. Çünkü dediğim gibi adam AD carry main değil, support main. İki tane support var botta. Sadece böyle çok intlemeseler yeterdi ki şu an kestiler de yani gayet güzel. Daha iyi bir buy'ım var mıydı acaba? Emin değilim. Şunu erkenden almak istemiyordum ama olsun, okey. Şey yapabilirdik belki arkadaşlar. İki tane long sword artı işte Sheen. Belki bir tane araya şunu sıkıştırabilirdik ama şu bitmişken alalım bence. Dediğim gibi Trinity build yapacağım. Black Cleaver artı Wit's End'le. Güzel bir build gibi gözüktü bana. Bu arada fırtına biçen build'i de güzel hala. Yani o da okey ama ben bunu denemek istediğim için. Bunu kim vurdu ya? Bizim Sylas mı vurdu buna? Ha, top lane'de free kill gibi arkadaşlar. Bilmiyorum haritadan farkında mısınız ama sanki çok rahat bir skor varmış gibi geliyor bana burada nedense ya. Garen oynuyor ya böyle çok kaçma şansı yok Garen'in de. Karakterin sevmediğim bir özelliği var. Şimdi marklayacağım adamı, kaçacak herif. Bunu sevmiyorum işte.
Sana bir ödül daha sevgili kurt.
Burayı oynarsa giderim. Ward var burada. Burası biraz boş gibi şu an. Ha, çok safe oynuyor. Mark var da gidemeyeceğim. Çünkü oraya gidersem Zed de gelecek, şey de gelecek. Aha. Ekko burada. Biliyor mu bizi bu? Biliyor galiba. Bence burayı oynarız bu arada. Direkt öldü çocuk. Bana niye ping atıyor ki? Bana ping atacak bir şey yok kanka orada. Sen öldün. Ben ölmedim, sen öldün. Bot lane'imiz seriye bağladı. Bu arada Lulu'nun kill'leri alması benim için bayağı okey arkadaşlar ya. Bu Kindred ikilisi. Şey gibi yani. Ve freezelemeyeceğim ya. Alım farmlarını. Sanırım mute'lamam gerekecek. Şimdi kaynı. Alayım şurayı, mute'layacağım şimdi.
Şöyle susturalım. Onun pinglerini görmemize gerek yok. Boş ping atıyor çünkü. Tamam orayı sana. Şimdi botun etrafında oynamaya başlayabilirim. Ashe 5 level. Birazdan 6 olacak. Oo, beni burada beklemiş. Belki Sylas'tan yardım alabilirim. Önemli değil, alsın. 6 level olayım. Ya hatta şey yapalım arkadaşlar. Direkt adamın redine gidelim. Ya ölüp de adama shutdown skoru vermeme gerek yok. 150 gold shutdown'um var mı? Var, evet. Giderim adamın redini alırım. Okey benim için. Bu yine ölüp bize kızacak. Kendi kovalıyor. Bunu alalım. Ya orada savaşıp ölmeme gerek yok çünkü. Ejder var. Ejder alabilirim bot lane. 6 level'da oldu. Bence ejderi bir aradan çıkartalım. Bedava ejder. O bizim red'i aldı. Biz de onun red'ini alıp üstüne bir de ejder alıyoruz yani. Gayet güzel. Bot lane avantajımızı kullanalım. Ashe 6 level. Vayne'in cleanse'i falan da yok. Oraya bir gank patlatırız. O sağ olsun yardım ediyor. Da kaldı olsun. Bir Ashe ultisiyle burayı denemek isterim aslında. Bayılmış. Muhtemelen suçlusu benimdir. Buradalar mı bu arada? Buradalarsa oynayalım burayı. Go go go. Biraz genç markladım ama olsun. Herkes. Burada da dive atalım bence. Hızlıca. Jungle'ı buradan bilmiyorum ama ultim var. Şöyle bir base'ini bozmak isterim aslında şuraya W atıp. Okey, güzel. Ne kadar geç base o kadar iyi. Bayağı minyon kaçıracak şimdi. Verdik. Ona yapacak bir şey yok. Kayn şu an zayıf top lane'de. Orman dönmeden şey yapabilirim. Aslında şurada markım çıktı ama bir tık riskli ya. Çok para var üstünde. Bir de mid push'umuz yok. Ultim var, önemli değil. Bot lane yardım ederse oynarız bunu. Okey. Yani flash, ignite, ulti her şeyi harcadı adam. Okey bence. Üstümde bir de bayağı para vardı. Hatta bu skoru almam iyi olmuş. Eşyam bitti. Kötü değil, okey. Birazcık shutdown verdim ama olsun. Zed'in hiçbir şey yok, keseriz onu. Hatta Sylas belki tek başına bile kesebilir. Sanki mesafemi biraz daha koruyabilirim de aslında oradaki olay biraz da şeydi bence. Ya Lulu iyi düşündü ama ultiyi biraz erken attı. Benim ultim bittiğinde ulti atsa çok daha iyi olurdu. Muhtemelen Sona'yı da keserdik ama olsun. Yani iyi bir niyetle attı da biraz erken attı. Önemli değil. Şimdi bu adamlar çok pushluyorlar. Buraya bir gidelim. Burayı kestik gibi gördüm ben. Çünkü Ashe'in ultisi var. Ashe keşke direkt ultiyi atsaydı. Görünmeyen bir yer. Ashe ultiyi atmış. Dolladık. Şuraya bir pink ward lazım.
Bunu da keselim. Güzel. Güzel güzel. Ben birazcık ormanımı dönmek isterim şimdi. Karşı Garen biraz sıkıntı olacak. Çok güçlü. 4 skor almış. Bir de şeyde Rift var. O Ekko'nun bir şey yapabileceğini sanmıyorum oraya. Hiç bakmıyorum bile. İkisi de full HP çünkü. Onları kesmesinin imkanı yok. Bizim Lulu'ya da helal olsun ya. İyi oynuyor çocuk. Bak bu adam bota gidiyor. Zed'e yakalanıp ölmek istemem ama bizimkileri de göstermek isterim Zed'e. Kaçmaları lazım artık. Ultisi var daha o Ekko'nun. Der ki Zed geliyordu. Bu mesela biraz troll yaptıkları. Birazcık trolle kaçar. Trolle kaçar bu. Okey. Buradan devam edelim. Belki bunu ama taptan oyun bitiyor. Tam birazcık oyun bitti ama olsun. Markımı alabilsem çok güzel olurdu ya. Biri geldi buraya. Hepsi buradalar. Ve yine ward geldi. Bunu öldürdük galiba arkadaşlar. Sonra bizde kalmadı. Kule açısından biraz sıkıntımız var galiba. Mid kulesi de gidiyor çünkü. Ben hızlıca bir şeye yetişmeye çalışayım. Bu oyun ne alırız? Ninja tabi çekelim direkt bence. Böyle bir tane pink ward. Red'ime yetişmeye çalışayım. Mid kule gitti gibi çünkü. Ya botta belki flash Q falan alsam Zed'i kesebilirmişim ama çok da önemli değil. Ha, bizim red'e gidiyorlar. Benim ultim var. Gireceğim buraya. Çok güzel be. Kayn biraz benim red'i çalmaya çalıştı galiba. <laughs> Sanırım. Yanlış görmediysem. Karşı şeye gideceğim. Bu arada kafama flash Q falan atarsa direkt kesiyor beni. Biraz dikkat etmem lazım. Vayne tilt gibi, onu bir ben bir marklayayım. Şimdi 5 yük olacağız. Gayet güzel. Sylas'ımız ölüyor mu? Yani ejderi alalım. Ejderi almak için. Şu an ben bayağı güçlüyüm. Midimiz güçlü. AD carry'miz güçlü. Ama çok da şımarmamak lazım. Adamlarda da şey var. Ashe son, Vayne Sona var. Onlar da fena güçlenmiyorlar yani. Ashe ultisi var. Deneyebiliriz. Ashe ulti, Ashe ulti.
Ah be ya, onu yapacaksam madem Vayne'e de vursaydım ikisi de ölseydi. Şeyden korktum arkadaşlar. Sona ultisi yiyeceğim diye korktum ya. Biraz kötü oynandı burası. Bizimkiler de ölmüşler. Ama bence Ashe ultisini zaten daha erken atmalıydı. Yani şurada falan atması gerek. Okey, sıkıntı yok. Oyun uzasın ya, işimize gelir. Bu build'i görmek istiyorum. Şu iki eşyayı bitirmek istiyorum. Sonrasında ne alırım? Belki Shield Bow alırız. Shield Bow alabilirim. Kraken alabilirim. Kraken almam muhtemelen çünkü crit kasmıyoruz. Kraken almam. Ama Shield Bow artı Kraken alınabilir. Şey alınabilir. Rapid Fire. Onları deneyebiliriz. Bakalım duruma göre. Şimdi Rift falan var. Lan şeyi aldı galiba. Scuttle'ı aldı. Bota bir yaklaşalım ya bakalım. Mark falan da var buralarda. Buralar ward'uymuş sanırım.
Taze kara düşen.
Oo, öldük mü? Bu ultiyle falan biri beni kurtarabiliyor mu? Yok. Garen'i ben aslında gördüm biliyor musunuz şurada? Ha, bizim Ashe de öldü. FF gelmiş. Güzel. Bunun R'si yok. O da ölebilir. Garen şu an çok güçlü ama iki eşya. Hadi oğlum yaparsın Sylas. Güveniyorum sana. NT. Bizim direkt Ashe ultisiyle oynamamız gerekiyor oyunu normalde. Ashe'in her ulti geldiğinde atması lazım kazanmak istiyorsak. Çok fazla kule verdik. Bakayım yakalayabileceğim. Tamam, o dönüp Ashe'i kesmeye çalışacaktı. İyi oldu bu. Top'tan Rift gidiyor. Aman onu tutun. Vurmasın kuleye. Kuleye vurmasın o. Smite atayım da gideyim bari. Biz bayağı öndeydik. Ne oldu? Avantajımızı sanki bir tık kaybettik gibi arkadaşlar. Niye böyle oldu? Ben de bir iki hatalı öldüm ama yani midde falan gidip öldüm hatalı bir şekilde. Biraz gaza mı geldik? Ne oldu ya? Garen'i bir denesek mi? Tam da maşallah var yani. 2,5 eşya olmuşlar. Kaçtı galiba. Ekko botta kaçtı gözümüzün önünden. Benim şey bitti. Black Cleaver'ım bitti. Benle oynamaya başladı. Okey. Okey, güzel. Flash da attı galiba. Ya Lu'nun benle oynamaya devam ederse kazanırız biz bu oyunu. Güzel, ultisi yok.
Vallahi vurabildiğimi vuruyorum. Bir K shutdown aldım. Gayet güzel. Ama herkes öldü galiba. Bizimkiler geliyor. Belki kazanırlar burayı. Güzel ulti Kayn. Çok güzel ulti. Bura win olması lazım. Ekko'nun ultisi yok. Bu üçlemiş. Okey. Zaten şey alacağız. Nerede o? MR alacağız buradan. Bir dakika. Aklın sonu. MR'ı direkt çeksek mi acaba? Bence şöyle yapalım. Bir dahaki base'de bitiririz eşyayı. Ekko burada toparladı. Triple kill attı. 1-4'müş 4-4 oldu ama benim kadar güçlü değil bence. Hala. Ejder çıktı. Aynı zamanda red'im var. Ama ejder daha önemli. Üçüncü ejderimiz. Şimdi onayı marklayalım. Bu arada 6 markım var. Bence gayet iyi. Dakika 20'de. Burayı eşi beklememiz lazım bence. Böyle dümdüz başlamayalım. Acelemiz yok. Benim ultim de yok çünkü. <clears throat> Sıkıntı olabilir burası. Bir tanesini kestik. Biz de öldü. Ha, ultim geliyor. Mecbur attım arkadaşlar ultiyi ama. Üstüne bir de Vayne E'si geldi. Yani Zed hiçbir şey yapmadan öldü aslında ama nasıl kaybettik bilmiyorum. Bizim Kayn'ın ultisi falan duruyor. Keşke atsaymış ultisini. Neyse eşyam bitti sayılır. Doğduğumda bitmiş olacak. Şunu çekelim şuraya. Oyun zor. Ortada şu anda. Zor değil de. Bit gibi. Valla arkadaşlar oyunun uzaması benim işime geliyor ya. Dediğim gibi bu build'i görmek istiyorum. Şimdi bunun devamında ne yapacağız? O önemli. Build'in devamında. Bence Rapid Fire falan da alınabilir gibi. İki tane crit eşyası alabilirim aslında. Bakalım bir. Rapid Fire fena değil gibi ya. Garen'e karşı falan. Güzel olabilir. Şurada ben bir Zed'i bekleyeyim bakayım gelecek mi? Öldüm. Anla ki Sona da gelmiş buraya. O da öldü. Ya flash'la falan mı kesmem lazımdı acaba? Yoğunlusuna yetişemedim adamın. Ekstra bir şeyler denemeye çalışıyorum. Oyun gidiyor çünkü. Çok satıldı oyun artık. Vayne falan da oyunda. Eşyayla. Ben bir Rapid Fire alayım. Lazım olacak belli ki. Şimdi Baron gidiyorlar galiba. Baron'u vermememiz lazım. Baron'u deflememiz gerekiyor bir şekilde ama nasıl? Sanırım verdik Baron'u arkadaşlar. Oraya beni sokmayacaklar çünkü. Ve bayağı hızlı alıyorlar. Evet. Şimdi bakayım.
Yani bunu çaldım, öldüm. Worth mü? Flash'ımı harcadım. Yani herhalde worth'tür, bilmiyorum. Ekko'yu gördüm burada, direkt attım flash'ı. Ekko skor peşinde koşuyor birazcık. Ya oyun hala kazanılabilir, bakalım. Burada ölmezlerse bitiremezler oyunu. Alacakları çok da bir şey yok. Doğacağız zaten biz. Alacakları bir şey kalmadı. Şu inhibleri farmlamamız lazım. FF vermezler inşallah. Level'lar ne durumda? Bizim top lane 2 level geride. Ben jungle'da eşitim. Mid lane eşit. Support AD carry eşit. Bizim şeyler gitti ama camp'lerin hepsi gitti. Ekko'nun da Rabadon'u bitecek. O first strike'la çok fena vurabilir. Ashe'in build'i doğru mu arkadaşlar? Ashe build'ini ben bilmiyorum ama doğru mu emin değilim. Okey, ultisini aldık, güzel. O da benim ultimi alacak galiba. Oh. Yine inat etti, beni kesti ha. Ama 700 gold shutdown aldım. Benim için worth. Takım için worth mü göreceğiz şimdi. Sylas'ta Ekko ultisi var. Ya Ashe ultisi kaçtı. Fena değil. Zed yaşıyor. Zed'e dikkat. Mid push lazım. Zed aradan birini çıkartabilir, Ashe'i falan. Ya bence bu güzel oldu. Ama o öldü galiba. Sona da geldi. Muhtemelen öldü. Rapid Fire'ımız bitsin bakalım. Ejder ne kadar? 50 saniye. Bunu vereceğiz galiba çünkü Sylas yetişemeyecek. TP'si de yok. Onu verdik mecbur. Oynayamayız kanka. Sylas öyle. Boşuna gitmeyin oraya. 5 ve 4 yapılmaz bu dakikada. Ha, Garen de top'ta aslında, deneyebiliriz bir dakika. Garen top'taysa oynayabiliriz. Bayağı hızlı geliyor gerçi. Eşyaları çok şey, attack speed, hareket hızı üzerine ya. Bir tane hareket hızı eşyası var adamın. Bunu direkt bence denememiz lazım. %50 %50. Smite'ımı attım tek yesin diye. Pişman olmayız inşallah. Ashe ultisiyle belki direkt tek yer dedim de olmadı. Okey. Artık 4 ejder'e gidemezler. Bizimkilerin top'ı tutması lazım. Tutarlar herhalde. Biri FF açıp duruyor. Bizim Kayn açıyor galiba. Evet, Kayn açıyor. Riskli bir play yapalım mı ya? Zed de güçlü ama denemek istiyorum.
Oh. Fena bir fight döndü. Arkadaşlar, ben burayı devam edeceğim. Baskı kurmak için. Dördü de gözüküyor. Buradan devam edip baskı kuralım bence. Zaten inhibimiz falan daha çıkmadı. Zed'in flash'ı yok. Güzel. Ha. Vayne bana geliyor. Kaçmam lazım. Ekko'nun şu an build'i tam tek atmadık bu arada. Fena tek atıyor. Şimdi arkadaşlar, burayı son eşya ne yapalım? Infinity falan denesem biraz abartı geliyor bana Infinity şu an. Buna biçen şunu bir alalım bakalım, karar veririz. GA'yı belki olabilirmiş. Bak, stopwatch alıp GA'ye gidebilirim. Param olduğu zaman. Baron çıkacak. Ekko çok ekstra deniyor ya. Oraya gideyim ben de. Fazla abartmaya başladı Ekko işleri. Hiç flash'a gerek yok. Peki bir anda midden böyle inhibe kadar gittik mi? Bir anda hızlıca. Bence gideriz. 3 kişi ölü, 30 saniye az buz değil. Şu minyonun ölmemesi lazım. Biri tanklayabiliyor mu ya bunu? Ama wave yok. Daha çok devam edemeyiz. Şurada markım var. Markımı almak istiyorum. Ölmezler umarım. Minyon yok zaten midde. Orada durmanın da bir anlamı yok. Wave ta burada. Botu pushlayacaktım ama takımdan da ayrı kalmak istemiyorum. Doğacak birazdan. Ejder çıkıyor. Özür dilerim. Baron çıkıyor. Oraya vision lazım. Vision avantajını biraz kaptırdık gibi sanki. Buralara dikkat, Sona'ya falan. Şurada birini yakalayabiliriz arkadaşlar vision'ları yoksa. Benle oynasalar iyi olur. Biliyormuş beni adam ama. Evet, Garen'in krallığı biraz bitmiş mi? Şöyle yapsak. Ona dönün, ona dönün. Dönecek diye attım ben onu. Bir anda bitirdik mi peki oyunu? 3 kişi öldüler. Gelin gelin gelin. Ultim var zaten. Bitiririz oyunu. Smite'ım da var. Umarım dönmezler. Bitirmemiz lazım. Bitirebiliyoruz çünkü. Böyle bunlar da bitiyor oyun. Wave'i temizlemeye çalışırsa ZW'suyla ulti atayım bence arkadaşlar. Minyonları temizlemesin. W ile temizlemeye çalışabilir. Ama geç kaldı zaten, okey. Gerek kalmadı. Şöyle hemen şöyle vuruyoruz. Hiç ekstra adamları kesmeye <laughs> gerek yok. Bitirelim çıkalım. <laughs> Lulu kardeşimize bir honor. Ya oyun zordu arkadaşlar ya vallahi. Erken oyunda çok öne geçtik takım olarak ama avantajı kullanamadık. Ben de hata yaptım bu arada. Karaktere çok hakim değilim zaten de. Valla bence bu oyunun taşıyıcısı direkt bizim Lulu ya. Harbiden helal olsun. Çok bir hata yaptığını görmedim. Benim ultime ulti atması dışında bir şeyini görmedim. Harbiden iyi oynadı yani. Ne kadar vurmuşum? 5K. <clears throat> Takımda en çok biz vurmuşuz. Güzel. Lulu kardeşimden honoru da almışım. Keyifli bir oyundu arkadaşlar. Fena değildi ya. Güzeldi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.